Herkese merhabalar. Ee, geçen Mayıs ayını e, burç bazında herkese incelemiştim. Şimdi tekrar haziran ayı içerisinde de on iki burç neler yaşayacak burç bazında e, tek tek inceleyeceğim. Yapacağınız eylemler, davranışlar, atacağınız adımlar, kararlar, alacağınız kararlar nelerdir? E, ve duygusal hayatınız, aşk hayatınız nasıl olacak? Ve para konularında haziran ayı içerisinde ne gibi e, gelişmeler olacak, bunlardan bahsedeceğiz. Sıra geldi akrep burçlarına. Akrepleri haziran ayında neler bekliyor? E, alacağı kararlar, yapacağı eylemler, para konuları, aşk konuları nasıl olacak? Şimdi onları inceleyeceğiz. Öncelikle akrepler için kartlarımı karıştırıyorum. Kart kendini attı. Hmm. Evlilik gündeminizde olabilir. Bazı akrepler için kartımız çünkü kendini dışarı attı. Şimdi şöyle kartlarımı açıyorum. Şimdi e, akrep burçlarının yapacağı eylemlere baktığımda, aslında geçmiş hanesine e, baktığımda içinizde eğer kötü düşünceleriniz varsa, sizi sıkıntıya sokan, sizi yoran, sizi üzen e, bir takım sıkıntılardan tamamen sıyrıldığınızı söyleyebilirim. Çünkü e, yıldız kartı e, iyileştirmeyi verir, şans kartıdır aslında. Geçmiş adımlarınıza baktığımda şanslı bir süreçten geçmiş olabilirsiniz. E, içinizdeki kötülüklerden arındığınız bir dönem e, olmuş olabilir. Evlilikle ilgili bir takım kararlar aldıysanız şayet şu anki gündeminize baktığımda tekrar burada da çıktı. Ee, evlilik adımlarıyla, evlilik işleriyle ilgili bir takım hareketler gündeminizde. Yani onlarla ilgili bir takım eylemsel hareketleriniz e, haziran ayında gündeminizde oturacak. E, zaten gelecek hanesine baktığımda da e, bir takım bu konularla ilgili, belki evlilik konularıyla ilgili yani bir keskin karar alacağınızı görüyorum. E, o kararlar doğrultusunda e, sizin istediğiniz yönde gittiği sürece sıkıntı yok ama e, aksi bir yönde olduğu zaman e, yapacağınız eylemler doğrultusunda sizin canınızı sıkan bir şeyler olduğu zaman da savaşma gücünüz her daim içinizde olacaktır. Yani evliler için de e, yani varsa bir sıkıntınız, e, onları aşmış olabilirsiniz. İçinizdeki kötü düşüncelerden arınmış olabilirsiniz. Şu anki gündeminizde evlilik için e, olumlu düşünceleriniz vardır. Bunlar için olumlu hareketler e, sergilediğinizi söyleyebilirim. Güzel bir giden evliliğiniz haziran ayı içerisinde olabilir. E, nitekim gelecek hanesine baktığımda da bu konularla ilgili keskin kararlar aldığınızı söyleyebilirim.
Daha sonra yapacağınız kararlara baktığımda, alacağınız kararlara baktığımda haziran ayı içerisinde, e, sizin için geçmiş hanesinde aslında kader yeniden yazılmaya başlamış. Aldığınız kararlar doğrultusunda. E, kader çarkı yeniden dönüyor. Sizin için yeni fırsatlar, e, belki yeni iş fırsatları, belki yeni evlilikle ilgili, belki yeni ilişkiyle ilgili, mevcut evliliğinizle ilgili bir takım kararlar aldıysanız bununla ilgili yeni başlangıçlardan, yeni bir sayfanın açılmasından biraz da şanstan bahseder. Kadersel döngüden bahseder. E, haziran ayı içerisinde de somut bir şeyler elde etme. Yani şöyle göstereyim. Alacağınız kararlar doğrultusunda, e, karşı tarafa bir şeyi beğendirme, e, memnun etme belki de, e, yapacağınız hareketler doğrultusunda, alacağınız kararlar doğrultusunda somut bir şeyler ortaya koymak isteyeceksiniz. Yani elle tutulur, gözle görülür. E, belki karşı tarafa bir şeyi beğendirmek, e, yani yapacağınız, alacağınız kararlarda, e, karşı tarafa belki kararlarınızı beğendirmek gibi bir takım konularınız gündemde olabilir. E, onun neticesinde de e, tılsım onlusu geldi. E, alacağınız kararlar haziran ayı içerisinde sizi tatmin edici olacaktır. E, gerek ilişkinizde, gerek, e, belki de iş hayatınızda genele baktığımda güzel etkiler alacağınızı söyleyebilirim. Yani alacağınız kararlar sizi tasdikleyici, onaylayıcı kararlar olacaktır. Bunun neticesinde de aile içerisinde de huzurunuz, e, mevcut ilişkinizde de huzurunuzun artacağını söyleyebilirim. E, hatta, e, varsa bir ilişkiniz aileye kabul ettirme gibi kararlarınız varsa, e, aileyi ikna etme gibi kararlarınız varsa da bunda da başarılı olabilirsiniz diyebilirim. E, para konularına baktığımda geçmişte biraz, geçmiş hanesinde biraz tecrübesiz, biraz gözü kara davranmış olabilirsiniz ama dost tavsiyelerini dinlemeniz gerekiyormuş. Aksi takdirde bir boşluğa düşme, e, yanlış adımlar atma, belki yanlış yatırımlar yapma, belki işte işten ayrılma, e, bir cesaretle, e, bu genele yayılabilir. E, işi olanlar için veya işi olmayanlar için kendinde bir boşlukta hissetmiş olabilir, önünü görememiş olabilirsiniz. Belki yeni iş atılımları için geçmiş hanesinde bir harekette bulunduysanız da, e, dostlarınızın tavsiyesini dinlemeniz gerekiyormuş. Çünkü şu anki sürece baktığımda şöyle göstermek istiyorum. Çok fazla yükün altına girdiğinizi söyleyebilirim. Yani kaldıramayacağınız, e, yüklerin altında bir sorumluluk hissediyorsunuz parasal konularda. E, fazla yük, e, fazla sorumluluk almışsınız. E, bunun neticesinde de önünüzü göremiyorsunuz. Yani kaldıramayacağınızdan fazla yükün altına elinizi sokmuşsunuz diyebilirim. E, bu da sizi biraz, e, haziran ayı içerisinde maddi açıdan, e, yorabilir. Ama gelecek hanesine baktığımda çok güzel bir kart geldi. İmparatoriçe kartı hem aşk konusunda, e, hem bolluk bereket konusunda çok güzel yere gelmeyi, kazanç sağlamayı, para konularında refaha ulaşmayı, bolluk bereketi simgeler. E, sadece, e, bir takım rakipleriniz olabilir. Onlara dikkat etmenizde fayda var. Bu mesa-, bu kartın bize mesajı da budur. Rakipleriniz olabilir, ayağınızı kaydırmak istiyor olabilirler. O konuda dikkatli olmalısınız.
Daha sonra aşk hayatınıza geldiğimde, ee, mevcut ilişkinizde geçmiş hanesine baktığımda belki bir ilişki başlangıcı olmuş olabilir. Bekarlar için söylüyorum. E, partneri olmayanlar için söylüyorum. Belki bir ilişki teklifinde bulunmuş olabilirsiniz ama, e, şu anki süreçte bir yıkım yaşıyor olabilirsiniz. Belki de attığınız adımlar, belki ettiğiniz teklifler reddedilmiş olabilir. E, onun neticesinde de bir yıkım yaşamış olabilirsiniz. Ee, evli olanlar için de geçmiş hanesine baktığında bu ilişkiyle ilgili bir takım tutarsız davranışlarda bulunmuş olabilirsiniz. Yani evet, bir sevginiz var ama bunu karşı tarafa nasıl nüksetmeniz gerektiğini bilmiyor olabilirsiniz. Ee, belki de mevcut bir ilişkinize nasıl ilerlemeniz gereken, evliler için söylüyorum, bilemediniz ve bunun sonucunda da şu an haziran ayı içerisinde, e, ayrılan birçok akrepler de olabilir. Evlenecekleri gibi ayrılan birçok, e, akrebin de ilişkisine şahit olabiliriz. Bir yıkım, aniden bir yıkım yaşayabilirsiniz. E, çünkü gelecek hanesine de baktığımda, e, sizden gizlenen bir şeylerin ortaya çıkması, yüzünüze güle güle sinsi insanların sizden bir takım bir şeyleri kaçırmaya çalışması. Yani bu gizli bilgi olabilir, e, sizin yüzünüze güle güle sizinle aynı ortamdaki insanlar arkanızdan kuyu kazmış olabilir. Yani, e, biraz gelecek hanesinde sanırım bu tarz şeylerle karşılaşacaksınız. E, yani haziran ayı içerisinde bir yıkım, e, belki partnerden ayrılma, belki eşinizden ayrılma, belki mevcut ilişkinizde bir düzen, e, yıkılması, belki iyi giden ilişkilerde de bir takım kavga, ciddi boyutta kavgalar da getirebilir, bir yıkım getirebilir ve bu aniden, e, olan bir yıkım olabilir. E, çünkü gelecek hanesinde haziran içerisinde, yani haziranın geleceğine baktığımda da, e, aynı ortamda bulunduğunuz insanlardan zarar görme. Sizin yüzünüze güle güle, e, arkanızdan iş çeviren insanlara şahit de olabilirsiniz. E, ayrıca, e, pa-, varsa gi-, eski sevgilileriniz bu yıkımdan sonra onları da sosyal medyadan gizli gizli takip etme eğilimine de girebilirsiniz. E, akreplerin de haziran ayı burç yorumu bu şekildeydi. Sıra geldi yaylara.